Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Eylül Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda A B D vadelileri yüzde sıfır nokta dört civarında artıda işlem görüyor arkadaşlar. Çin tarafı yüzde sıfır nokta dokuz civarında eksi, Hong Kong yüzde sıfır nokta altı civarında artı, Japonya tarafı da yüzde sıfır nokta yedi civarında artıda işlem görüyor. Biliyorsunuz TÜFE rakamı açıklandı. Şimdi aylıkta yüzde bir nokta yetmiş dokuz beklentinin üzerinde yüzde iki nokta sıfır dört gelen ve yıllıkta da yüzde otuz iki nokta altmış beklentisinin üzerinde yüzde otuz iki nokta doksan beş seviyesinde açıklanan TÜFE verisinin ardından geri çekilen BIST yüz endeksinde elli günlük hareketli ortalamanın bulunduğu on bin altı yüz on beş seviyesinden gelen tepki alımlarıyla günü dün pozitif bölgede BIST yüz tamamladı. Günü yüzde sıfır nokta seksen beş değer kazanımıyla sonlandıran endekste tepki alımları bankacılık sektöründe yoğunlaştı. Dün bankacılık endeksi yüzde iki nokta altmış bir primle günü tamamladı. Mevsim etkisinden arındırılmış aylık enflasyon Ağustos ayında yüzde iki nokta kırk yedi oldu. Veri Temmuz ayında yüzde iki nokta altmış dört seviyesindeydi. Dün BIST yüzdeki işlem hacmi yüz otuz sekiz milyar T L oldu. BIST elli endeksindeki işlem hacmi ise yüz on yedi milyar T L oldu. Açığa satış işlem hacmi de arkadaşlar yirmi altı milyar dört yüz altmış dokuz milyon T L oldu. Dün en fazla açığa satış yapılan hisseleri sizlerle paylaşmıştım. Tekrar videoyu uzatmamak adına burada paylaşmayacağım. Şimdi Ağustos ayında yüzde beş prim yapan Borsa İstanbul Eylül ayının ilk haftasında yüzde dörtlük kayıpla Ağustos ayındaki bu kazanımlarını büyük ölçüde geri vermiş durumda. Merkez Bankası dün yayınladığı aylık fiyat gelişmeleri raporunda enflasyonun ana eğiliminin yavaşladığına dikkat çekti. Biliyorsunuz bu ay on bir Eylül'de, yani haftaya Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Burada tahminler üç yüz baz puanlık indirim tarafında yoğunlaşsa da son günlerde özellikle yabancı kurumlar iki yüz ile iki yüz elli baz puan bandında değişen daha düşük ölçekli bir indirim beklentisi içinde. Yine haftaya Perşembe günü on bir Eylül'de Avrupa Merkez Bankası'nın da toplantısı var. Dolar T L'ye bu sabah baktığımızda hafif yukarı yönlü eğilimini sürdürüyor ve sabah saatleri itibariyle dolar kırk bir T L yirmi kuruş seviyesinden işlem görüyor arkadaşlar. Dolar T L'de yıl sonu için beklentilere bakıldığında son açıklanan piyasa katılımcıları anketinde dolar için kırk üç T L doksan altı kuruş seviyesi tahmini mevcut. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası brüt rezervleri yüz yetmiş sekiz nokta dört milyar dolarla yeni rekor seviyesini gördü. Net rezervler aynı dönemde yetmiş bir nokta sekiz milyar dolardan yetmiş üç nokta yedi milyar dolara yükseldi. on haftadır Borsa İstanbul'da yurt dışı yerleşlerin alım tarafında olduğu dikkat çekerken yabancı yatırımcı yirmi dokuz Ağustos haftasında yüz kırk milyon dolarlık hisse sattı. Yani yabancılar on hafta sonra satış tarafına geçmiş oldu. yirmi dokuz Ağustos haftasında yüz kırk milyon dolarlık hisse satmışlar. Bugün A B D tarafında önemli bir veri açıklanacak arkadaşlar. Fed'in faiz indirim patikasında önemli rol oynayacak olan Ağustos ayı tarım dışı istihdam verisi bugün Türkiye saatiyle saat on beş otuzda açıklanacak. Verinin yetmiş beş bin artış göstermesi beklenirken işsizlik oranının yüzde dört nokta iki seviyesinden yüzde dört nokta üçe artış göstermesi bekleniyor. Yani bu saatlerde eğer, e, piyasalarda bir hareketlilik olursa büyük ihtimalle A B D tarafından gelecek olan bu veriden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Dün Sasa Polyester hissesi yüzde bir nokta doksan dokuz değer kaybederek günü dört T L kırk üç kuruş seviyesinden kapattı. BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri Sasa Polyester hissesinde dün kırk bir milyon dört yüz iki bin lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti dört T L kırk sekiz kuruş oldu. Dün Sasa hisselerinde gerçekleşen net satışların yüzde elli üçü Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük satışlarında net karşılığı yüz seksen beş milyon T L oldu. Dün Türkiye İş Bankası hissesine baktığımızda İş Bankası hissesi yüzde üç nokta elli dokuz değer kazanarak on üç T L elli sekiz kuruştan günü sonlandırdı. Bank of America müşterileri İş Bankası hissesinde altmış iki milyon dokuz yüz yirmi yedi bin lot net alış yaptı. Ortalama alışın maliyeti on üç T L kırk dört kuruş oldu. İş Bankası hissesinde gerçekleşen net alımların dün yüzde elli dokuzu Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük alışlarında net karşılığı sekiz yüz kırk beş milyon T L oldu.
Dün Türk Hava Yolları'na baktığımızda Türk Hava Yolları yüzde iki nokta sıfır beş değer kaybederek üç yüz yirmi iki T L elli kuruş seviyesinden günü sonlandırdı. Bank of America müşterileri Türk Hava Yolları hissesinde iki milyon üç yüz altmış beş bin lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti üç yüz yirmi iki T L elli altı kuruş oldu. Türk Hava Yolları hisselerinde gerçekleşen net satışların dün yüzde kırk dokuzu Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük satışlarda net karşılığı yedi yüz altmış üç milyon yüz sekiz bin T L olmuş arkadaşlar. Dün H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri üç yüz otuz beş milyon T L net satışla günü geride bıraktı. H S B C üzerinden nette en fazla alınanlarda İş Yatırım Menkul Değerler net alış yetmiş yedi milyon T L oldu. Tofaş'ta net alış altmış üç milyon T L, Enka İnşaat'ta otuz yedi milyon T L, Türk Hava Yolları'nda yirmi milyon T L ve Koç Holding'de de on bir milyon T L'lik net alış yapmışlar. Kur korumalı mevduat haftalık bazda yirmi dokuz nokta sekiz milyar T L düşüşle üç yüz doksan yedi milyar T L'ye geriledi. Yine şirket haberlerinde dün gece Panelsan Çatı'nın pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirket arkadaşlar dün kırk bir T L seksen kuruş ile kırk iki T L kırk iki kuruş fiyat aralığından üç bin altı yüz yirmi yedi T L toplam nominal bedelli üç bin altı yüz yirmi yedi adet hisse senedi alımı yapmışlar. Burada yüz elli üç bin T L tutarında alış işlemi yapmışlar. Yine Akdeniz Yatırım Holding'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada mevcut kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyondan iki buçuk milyara çıkacak. S P K'dan onayı yirmi iki Nisan'da almışlardı. Burada genel kurulda görüşülmüş ve kabul edilmiş arkadaşlar. Genel kurulda da kabul edilmiş. Yani iki milyar T L yüzde dört yüz oranında sermaye tavanını Akdeniz Yatırım Holding artıracak. Yine Akdeniz Yatırım Holding'in kar payı dağıtım haberi var. Bu şirket kar payı ödemesi yapmayacak. Trump'tan yeni bir uyarı var. Trump, eğer firmalar A B D'de üretim yapmazsa yabancı çip ithalatına yüzde yüz gümrük vergisi uygulanacağı konusunda uyarıda bulunmuş. Ve Trump, A B D ile Japonya arasında ticaret anlaşmasının imzalandığını duyurdu. A B D, Japonya'da yapılan ithalatın neredeyse tamamına yüzde on beşlik temel tarife uygulayacakmış. Bu pazarda arkadaşlar, e, OPEC'in toplantısı var. Petrol fiyatlarını ilgilendiren bir toplantı. Brent petrol altmış altı dolar, e, civarında işlem görüyor. Yine Trump arkadaşlar Avrupalı liderlere Rus petrolünü almayın çağrısında bulunmuş. Yine haberlerde İsrail, Filistin devletini tanıma niyeti sebebiyle Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un ülkeyi ziyaretini reddetmiş. Yine medyada da şöyle haberler var arkadaşlar. Yüksek Seçim Kurulu C H P'nin kongre başvurusunu bugün saat on dört otuzda görüşecek diye teyide muhtaç olan medyada böyle bir haber var. on beş Eylül'de bu ay C H P'nin kurultay davası var. yirmi altı Eylül'de de Ekrem İmamoğlu'nun bilirkişi davası gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gün içerisinde yine önemli gelişmeler oldukça kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.